Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu'nun Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlatmasının üzerinden 3 yıl geçti. Operasyon sonrası Cerablus kentinde hayat normale döndü. Bölgeyi terk etmek zorunda kalan ailelerse evlerine geri dönüyor.
Fırat Kalkanı Harekatı'nın üzerinden tam 3 yıl geçti. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'nin kuzeyinde teröristleri etkisiz hale getirmek ve sınır güvenliğini sağlamak için 24 Ağustos 2016'da Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlatmıştı. Sokaklarda artık huzur ve güven hakim. Bölgeyi terk etmek zorunda kalan siviller evlerine döndü. Kentin çarşı ve pazarlarındaysa insanlar ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılıyor.
Evet, şu anda Cerablus'ta şehir merkezindeyiz. Hallavi Caddesi'ndeyiz ve Fırat Kalkanı sonrasında Cerablus'ta hayat giderek normalleşiyor. İşte onun da en somut adımlarından bir tanesi görmüş olduğunuz bu AVM. Burası Cerablus'un ilk ve tek AVM'si diyebiliriz. İşte görüyorsunuz burada döviz bürosu var. Sonrasında işte insanlar buraya gelerek kıyafet alışverişi yapabiliyor. Aynı zamanda ileride de birkaç tane kuyumcu var. İşte orada da kuyumcu ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Altını tekrar çizmek gerekirse burası Cerablus'un Fırat Kalkanı sonrasında açılan ilk ve tek AVM'si.
Vallahi hayat normal. Vallahi şimdi iyi ama eski hayat çok zor. Yani işiyet var. Biraz biraz hayat çok zor ama şimdi iyi, Allah'a şükür.
الماضي كان بشكل كان في داعش، حضور داعش كان هون موجود، يعني حقيقة وضح لنا تركيا طبعا قيادة
Burası çok değişti. Terör örgütleri buradayken durum kötüydü. Ancak Fırat Kalkanı operasyonundan sonra bölge çok değişti.
قامت في هذه الجولة طبعا، والحمد لله هي كانت يعني ناجحة، يعني خطوة مقدمة من تركيا، ونشكر تركيا وكل من يعمل في تركيا طبعا على هذه طبعا.
Gördüğünüz gibi kent merkezindeyiz. Güven içindeyiz, huzur içindeyiz. Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
Muhammed Şihani'nin babası 3 ay boyunca DAEŞ terör örgütünün elinde kaldı ve cezaevinde yattı. Oradan kurtulduğunda ise ailesini aldı. Önce Türkiye'ye, ardından da Almanya'ya kaçtı. Fırat Kalkanı Harekatı sona erdiğinde ise tekrar Almanya'dan geldi ve Cerablus'ta iş yeri açtı.
أنا قبل كان بي عندي محل هنا بجرابلس أيام داعش، وظليت أشتغل يعني حوالي 4 سنين تقريبا 5، وبعدين صرنا مطلوبين لداعش، وأبوي راح طلع على تركيا ونحن رحنا على تركيا، وبعدين هو طلع قبلي على ألمانيا، يعني ظليت أشتغل.
DAEŞ buraya geldikten sonra Türkiye'ye, oradan da Almanya'ya kaçtık. 4 yılın ardından burası DAEŞ'ten temizlenince tekrar geri geldik.
Suriye'de Cerablus'ta alışverişler dolarla, Suriyeli lirasıyla ve Türk lirasıyla yapılabiliyor şu anda. Suriye'de Cerablus'ta bir Türk lirası 1.7 Suriyeli lirası.
Burada internet altyapısı sağlıyoruz şu anda. Ortalama %40 kısmını şu anda tamamladık internet altyapısı olarak. Fiber altyapıyla daha güvenilir bir şekilde internet sağlamaya çalışıyoruz burada.
Fırat Kalkan operasyonundan sonra bura gayet daha hareketli olmaya başladı. Türkiye'deki birçok Suriyeli bu tarafa dönmeye başladı şu anda. Hayat gayet normalleşmeye başladı. Türkiye'nin ciddi desteklerinden sonra burada halk daha güvenli bir ortam sağladığını gördü.
Operasyonlarda terörden temizlenen bölgeye Türkiye eğitim, sağlık ve hizmet alanında büyük katkılarda bulundu.
Fırat Kalkanı Harekatı sonrasında Cerablus başta DAEŞ olmak üzere diğer bütün terör unsurlarından temizlendi. Sonrasında ise Türkiye'den başta eğitim ve sağlık olmak üzere yatırımlar gelmeye başladı. İşte onlardan bir tanesi de Cerablus'a açılan işte bu üniversite.
على الشاشات التلفزيونية طبعا بمساعدة الأطفال.
Çocukların eğitimlerine katkı sağlandı.
حقيقة قام معنا والي يشار طبعا أطرح لنا صورة حلوة وفكرة عن المدارس ووضحنا واجتمعنا مع الوالي طبعا يشار.
Okullar açıldı ve öğretmenler getirildi. Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyoruz.